Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta SKY Wars oynayacağız ama Halko TV oyundayla birlikte.
Burada da zaten görüyorsunuz.
Merhabalar.
Hemen oyuna girip başlayacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkra kırmızı tarafta, ben yeşil, Halko TV oyundaysa mavi gruptaydı galiba.
Bu arada ben de varım arkadaşlar.
Eskiden kardeştik, şimdi düşmanız. Allah Allah Allah.
Allah.
En büyük yeşil, başka büyük yok.
Kardeşlik. En büyük kırmızı, başka büyük yok.
Lan beni atmayın.
Ben yukarıya tırmanıyorum.
Benim internetim çok kötü kanka.
Halil, kırmızılara saldırıyoruz. Ortaklık kuralım.
Lan yere düşüyorum.
Hayır ya, sarılara saldıralım.
Hadi kırmızıya.
Allah. Ne? Kırmızıya mı?
Lan birisi beni öldürdü.
Tamam, tekrardan doğma var. Ben zaten <laughs> ölmüşüm.
Allah'ıma şükürler olsun. Allah Allah Allah.
Çekil ya, kafamı kırdın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, yanlış taraftan çıkıyormuşum, haberim yok.
Lan sen kimsin? Burası benim kalem.
Halil, sizin kaleye gelebilir miyim?
Gel la gel. Yardım et de bana.
Tamam, geliyorum.
En alttayım, savaşıyorum.
Hangi kaledesin? Vurmayın gençler.
Mavi.
Ya vuruyorlar ya, gelemiyorum kardeşim, vurmayın.
Ben bomba atıyorum Halil'in olduğu yere.
Lan. Delirttiniz lan ben.
Halil, ben senin olduğun yere bomba atıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sarı kimdi? Sarılar şu anda bitti arkadaşlar.
Sarıya atalım.
Sarılar bitti ya zaten.
Halil'in kule de bitti. Ben Halil'e ilkte bir bomba ve şey yolluyorum.
Kanka benim kaleye gelin.
Biz kazandık, oley. Yellow, yo, yellow sarı, aa sarı düştü demek değil mi lan o? Ay, yanlış okudum. İngilizcem çok kötü bu arada. <laughs> Aa, ben ölmemişim. Bomba atmayın oğlum. Ulan ya.
İkra kırmızı mı?
Evet. Halil, bombalar önümden geçiyor.
Ben ilkte bir Halil'in olduğu yere bomba ve şey atıyorum. Hani böyle atılan şeyler var ya, ondan.
Halil, geliyorum da kulenin adamlar zırt pırt vuruyor.
Ben şuraya ilk önce şöyle bir barikat koymak istiyorum.
Eymen gelin, bir şey yapmayın.
Geldim. Aa Halko nasılsın? Halko?
Eymen ya pislik yapma.
Neredesin? Ya beni ya arkadaşlarını söyle ya vurmasınlar. Ya sana iyilik yapmaya geldim. Allah Allah.
Kime?
Arkadaşlar hemen bir yukarıya çıkıp geleceğiz. Allah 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 Allah. Gene öldük.
Oha!
Gene
Eymen bizde ne oldu söyleyeyim mi?
ne?
Merdiven şey. Birazcığı var birazcığı yok merdivenimizde.
Ya zırt pırt vuruyorlar. Gelemiyoruz ki birbirimize yardım etmeye. Bizim de merdiven gitti.
Eymen bakın.
Yarısı var yarısı yok.
Eymen takım olalım Eymen.
Ulan vurma vurma. Zamburluk.
La siz kimsiniz? Benim kaleye gelmişler.
Siz kimsiniz lan bizim mahallede?
Videoda mıyız? Videoda mıyız?
Evet. İkralar kazanacak oğlum ya %100.
Arkadaşlar bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Allahu Ekber. Ben şu anda savaşıyorum. Bismillah. Bismillah. Aldım adamı, okey. Gelene vuruyorum vallahi.
Ben şu arkadaşla arkadaş oldum artık. Arkadaşım.
Tamam. Lan arkamda adam varmış.
Biz kırmızıyız.
Ben ikraların kulesini darmaduman ediyorum bu arada.
Ben de Halil'lerin kulesine.
Benim kulem darmadağın oldu kanka.
Ben ikraların ikisini yapıyorum. İçerideyim şu an.
Bir kere Haliller bitti.
Eymen bana yardım edin, görüyor musunuz beni? Lan bir siktir.
Allah!
Lan siz kimsiniz ya? Öldüm ya.
İkralar aşağıda doğduğu zaman hayatta yukarıya çıkamayacak.
Ben hep yukarıda doğururum valla.
Oo! Darmaduman oldu ikraların kulesi.
Sanki Halil'lerin olmadı.
Ben de vuruyorum şu anda.
Oo!
Oho!
Oo, kuleler yıkılıyor.
Halil'in kulesi mahvoldu.
Benim
Kuleler yamuldu.
Aa,
İkra bir.
Eymen. Yardım et yarabbim. Sen gözleri boncuk boncuk.
Allah! İkraları tam darmadağın ederken aşağı yuvarlandım. Hem de kendi bombamla. Aha Haliller de gitti. İkrarlarla kaldık arkadaşlar. İkrarların da doğru düzgün bir şey kalmadı ama. <laughs>
Sen senin kaldı da.
Ben çıkıyorum haldır haldır. Arkadaşlar hemen yukarıya çıkıp geleceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve işlerinden geçeceğiz ikrarların. Wow.
Hadi kardeşim, ben seninle arkadaşım var.
Allah!
Allah'ım yardım et ya Rabbim. Eymen. Sen öldün mü? Neredesin? Eymencik. Lan ne oluyor bismillah.
Ortadaki kule yıkıldı. Oo!
Eymen sen gökyüzünde misin?
Yok.
Ben niye gökyüzündeyim kanka?
Öldün ya.
Hakkım mı bitti?
Allah! Adama bak headshot çekti. İkrarlar da bir düşmedi ya.
La biz güçlüyüz, güçlü.
Bak tam şuraya atarsam inşallah olur. Oh, tam istediğim yere gitti. Çöktü ikralar.
Kesin çöktü kesin.
İkra bak tam sana attım.
Ha bir şey söyleyeceğim ya. Bir daha bir şey söyleyeceğim, bu ne?
Kanka ne yaptım söyleyeyim mi?
Bilmem ki.
Ya abi ya.
Kılıçla üstüne zıpladım. Vay anasını.
Ya
Arkadaşlar beğeni atın, like atın, abone olun. Yine ben geliyorum. Allah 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 Allah.
Yargı dağıtıyoruz.
ben oyundan çıkıp tekrar giriyorum.
Neden? Yeşil mi olacağını istiyorsun?
Yok.
Direkt ölseydin.
Kanka ben oyunda yaptı oyun.
Öyle.
Beni oyundan attı oyun. Nasıl ya?
Bilmiyorum.
Bizim kulede yavaş yavaş yamuluyor. İkra neredesin? Hangi kuledesin?
Ben de bilmiyorum. Yeşil kulede olabilir miyim?
Yes. Gördüm.
Şaka şaka. Sizin kule çöktü çöktü.
Ba ba bo.
Ben yukarıdan yargı dağıtıyorum.
İkra aşağı düştü galiba.
Yo.
Hı.
Ben böyle fıldır fıldır atarım.
Uy!
Üstüme bir şey düşüyor.
İkra o bombayı ben attım. Üzerinize düşen şeyi.
İkra mısın İkra İkra?
Halil sen kimi tutuyorsun?
Halil bence bizi tut. Çünkü onların neredeyse iş bitti. Lan!
Kesin bitti, kesin kesin. Evet kesin.
Adamlar bir bomba attı. Yıkıldı. Halil neredesin?
Arkadaşlar bir dahaki videoya Brawl Stars oynayabiliriz.
Oğlum sen neden buraya atıyorsun? Ya adam bizden bizim kuleye bomba atıyor. Oğlum sen iyi misin? Aa ben sarı kuledenim.
Ben de şimdi mavideyim.
Halil sen hangi kuledesin?
Ben neredeyim söyleyeyim mi? Yeşil.
O zaman yeşile saldırı açın.
Oh!
Ben oyunda değilim ki.
Arkadaşlar.
Ben oyunda değilim ki.
Arkadaşlar.
Halko TV'ye ve bize like atmayı unutmayın.
Beni
Bugünkü videomuz bu kadar. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.